Canlar selam. İkinci ünitenin en zevkli yeri çaprazlamalar var. Genleri anlayacağız. Saç rengi geni, kan grubu geni, bunların hepsiyle ilgileneceğiz. Aynı zamanda ilk derste ne anlattık bu üniteyle alakalı? Nükleotit yapı taşı, kromozom en büyüğü. O zaman küçükten büyüğe bir sıralama olması lazım. Bu sıralamayı şimdi vererek başlıyoruz. Ama esas Mendel babadan bahsedeceğiz. Haydi bakalım. Şimdi burada geçen derste dedik ki nükleotitler en küçük yapı taşımızdır. Nükleotit. Nükleotitler en küçük yapı taşıdır. Bunlar birleşerek geni oluşturur. Gen saç rengi geni, kan grubu geni, göz rengi geni gibi özellikleri verir. Daha da abartırsak yok yapışık kulaklılık ne demektir, kulak kıllılığı ne demektir? Lisede göreceksiniz bunu. Bunun gibi özellikleri taşır. Genler birleşerek DNA'yı oluşturur. DNA'lar birleşerek değil bak. Şöyle özetleyelim. Bunlar birleşir ve gen oluşur. Genler birleşir ve DNA oluşur. Ama DNA'lar birleşerek kromozomu oluşturmaz. DNA dediğim şey protein kılıf ile sarılarak kromozomu oluşturur. Burada önemli bilgilerden bir tanesi de şudur. Gidip de normal şartlarda kromozom sayısı akrabalık ve gelişmişlik hakkında bilgi vermez. Ne demek bu? Şu demek. Şimdi soğan 16 kromozom. Okey. İnsan 46 kromozom. Moli balığı 46 kromozom. Eğrelti otu 500 kromozom. Şimdi biz dedik ki kromozom sayısı gelişmişlik ve akrabalık hakkında bilgi vermez. Hemen akrabalığa bakalım. Şu anda insanla moli balığının ikisi de 46 kromozom olmasına rağmen bunlar akrabadır diyebilir misin? Hayır. O zaman doğru bir şey söylemişiz. Gelişmişlik hakkında. Şimdi insanda 46 kromozom varken buradaki eğrelti otunda 500 kromozom varsa eğrelti otu insandan daha gelişmiştir diyebilir miyim? Diyemem. Demek ki burada da doğru bilgi vermişiz. Kromozom sayısı ile sen ne akrabalık hakkında yorum yapabilirsin ne de gelişmişlik hakkında yorum yapabilirsin. Bunu unutmamak gerekir. Şimdi gelelim kalıtım kısmına. Kalıtım. Kalıtımda diyeceğim ki önce babası Mendel'dir.
Bezelyeleri kullanmıştır. Hocam bezelyeleri neden kullanmış? Gerçekten çoğu testte karşınıza soru olarak çıkacak bu. 1. Kolay bulunur. 2. Kolay yetişir. Kolay bulunup kolay yetişiyorsa tabii ki şaka gibi gelecek ama bilimsel bir <laughs> araştırma için ucuzdur. Birden fazla özellik gözlemlenebilir. Ne demek bu? Mesela bir insanı öne alsanız, insanda göz rengine bakabilirsin, saç rengine bakabilirsin, kan grubuna bakabilirsin, ten rengine bakabilirsin, kulak yapışıklığına bakabilirsin, kulak kıllılığına bakabilirsin, hemofili hastalığına bakabilirsin, anemi hastalığı, bir sürü olaya bakabilirsin. İşte bu dediklerimizin hepsi bunda da yok sarıydı yeşildi, yok uzundu kısaydı, yok yuvarlaktı buruşuktu gibi birçok özellik gözlemleyebiliyoruz. Yani bir tane ürün elde ettiğin zaman birçok özelliğe bakabiliyorsun. Bu da bizim için deneyimizin daha olumlu cevaplamasına sebep olacak demektir. Var mı sıkıntı? Bence yok. Şimdi normal bir insandan bahsediyoruz. Diyoruz ki normal bir insan 46 kromozoma sahiptir. Bunlardan dikkat et. 44 tanesi vücut, 2 tanesi eşey kromozomudur. Ne demek hocam bu? Şimdi 44 tane vücut 44 diye dursa, eğer sen XX yazarsan ya da XY yazarsan, işte eşey demek cinsiyet demek. O zaman XX olduğunda dişi birey meydana gelir. XY olduğunda erkek birey meydana gelebilir. Şimdi örnek vermek gerekirse biz normalde 46 kromozomu ayırırken mayoz bölünme diye bir olay var. Lisede çok detaylı göreceksin. 23 kromozoma 23 diye ayırırız. Eğer sen dişi bir bireysen bunlara yumurta hücresi denir. Yumurta, bu da yumurta. Dişiysen 22 artı X, 22 artı X. Eğer erkeksen o zaman yine 23 ama buna bu sefer sperm deniyor. Buna da sperm diye yazalım. Ama dikkat! Burada 22 artı X olabilir ya da 22 artı Y olabilir. Dikkat, dikkat. İlk bilgimizi yazıyoruz. Cinsiyeti erkek belirler. Oo, o filmlerde gördüğünüz kadın sen bana bir erkek evlat veremedin mevzusu aslında hikayeymiş. Neden? Bak şimdi silerek başlıyorum tekrar.
Diyelim ki burada bir dişi birey var. 44 artı XX. Burada da 44 artı XY. Önce bu bir parçalansın. 22 artı X'e 22 artı X. Bu da parçalansın. 22 artı X'e 22 artı Y. Bu mayoz bölünme dediğimiz bölünmeyle oluyor. Şimdi anneden bu yumurtayla babadan bu sperm gelse. O zaman bunun sonucu dikkat et. 44 artı XX dediğimiz dişi birey meydana gelir. Ama anneden bu yumurtayla babadan bu sperm gelirse 44 artı XY olmuş oldu. O zaman buradan erkek. Anne zaten gördüğün gibi X verebiliyor. Cinsiyete kim karar verir? Erkek. Eğer X yollarsa gördüğün gibi dişi, eğer Y'yi yollarsan gördüğün gibi erkek bir birey meydana gelecek demektir. Bu da döllenme dediğimiz olaydır. Anne ve babadan gelen genler bizim için döllenme demek olur. Şimdi burada 4, 5, 6, 7, 8, 10 neyse ne olacak? Teknik terim öğrenmemiz lazım. Birincisi genotip. İkincisi fenotip. Üçüncüsü baskın gen. 4 pardon eşittir. Bir sonraki çekinik gen. Bir sonraki saf döl. Bir sonraki melez döl. Şimdi bunlar ne demek? Bakıyoruz. Şimdi burada genotip demek ayrıntılı, bu sayfa çok önemli, dikkat ediyorsun. Ayrıntılı gen dizilimidir. Hocam ne demek bu? Anne ve babadan gelen iki geni de görürsün. Ne demek bu? Büyük A, büyük A. Büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Yani ikişer harfle gösterilecek demektir. Fenotip ne demek? Dış görünüştür. Tek harf ile gösterilir. Yani ya büyük A'sındır ya küçük A'sındır. Baskın ve çekinik geni anlatmadan fenotip ve genotipi zaten tam anlamıyla anlayamazsın. Baskın gen, diğer adı dominant demektir.
Hani çocuklar duymasını seyrettiyseniz eğer orada dominant teyze diye bir teyzemiz vardı. O dominant teyze demek baskın. Selami'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Eşi vardı ama bu kadın ne derse onun dediği oluyordu. Yani dominant teyze deyince akla baskın, yani dolayısıyla baskın gen gelmesi gerekir. Dominant demektir. Büyük harf ile gösterilir. Büyük A şeklinde düşün. Tüm eşleşmelerde kendini gösteren gendir. Yani büyük A büyük A'da yan yana gelse, büyük A küçük A'da yan yana gelse büyük A kazanır gibisinden düşünebilirsin. Çekinik. Çekinik demek resesif gen demek. Resesif demek çekinik demek. Diğeri büyük harfle gösteriliyorsa bu küçük harf ile gösterilir. Tırnak açtım, küçük a dedim. Eşleşmede kendini gösterebilmesi için iki çekinik yan yana gelmeli. Okey. Bence bu da bizim için oldu. Saf döl. Bunun bilimsel adı homozigot. Melez dölde heterozigot. Şimdi homozigot dediğinde ne oluyor? Heterozigot dediğinde ne oluyor? Homozigot anne ve babadan aynı genin gelmesidir. Ne demek bu? Anneden büyük A geldiyse babadan da büyük A ya da anneden küçük A geldiyse babadan da küçük A gelmesi gerekir. Yani büyüğe büyük ya da küçüğe küçük olduğu zaman bizim için saf döl yani homozigot olmuş olur. Heterozigot için de diyeceğiz ki anne ve babadan farklı genlerin gelmesidir. Ne demek bu? Anneden büyük A geldiğinde babadan küçük A ya da anneden küçük A geldiğinden babadan büyük A. Tabii ki gösterim anlamında baktığında hiçbir zaman bu ikinciyi görmeyeceksin. Her zaman büyük A küçük A şeklinde gösterildiği zaman sen bunun melez yani heterozigot bir döl olduğunu anlamış olacaksın. Can.
Bu partı da bitirdik. Esas çaprazlama dediğimiz zevkli taraf bir sonraki partımızda seni bekliyor olacak. Bu partta ne öğrendik? Bir kere kalıtım biliminin babasının Mendel olduğunu öğrendik. Mendel çaprazlama deneylerini yaparken ne yapmış? Bezelyeleri kullanmış dedik. Neden bezelyeleri kullanmış dedik? 1. Kolay bulunuyor. 2. Çabuk yürüyor. 3. Ucuzdur. 4 ve en önemlisi birden fazla özelliği zaten gözlemleyebiliyorsun. Deneyi yaptın, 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 yaptın. Sadece şuna baktın. Değil de 3-5 özelliğe birlikte bakınca daha kolay oldu. Hocam Mendel bu deneyleri insan üzerinde yapamaz mıydı? Yapardı tabii ki. Ama 1. Denek olmayı isteyecek insan bulması lazım. 2 ve en önemlisi bir çocuk dünyaya getirmek insanlarda 9 ay. 9 ay mı bekleyecek bir deneyi yapması için? Onun yerine bezelyeleri kullanması mantıklıydı. Onun dışında teknik terimlerden bahsettik. Dedi ki genotip diye bir şey var, fenotip diye bir şey var. Genotip ayrıntılı gen dizilimiydi. İki harfle gösteriliyordu. Bir tanesi anneden, bir tanesi babadan geliyordu. Dolayısıyla iki harf gördüğün zaman buna genotip diyecektik. Fenotip demek ne demekti? Dış görünüş. Şimdi evet benim gözlerim yeşil. Biraz sonra anlayacaksın bir sonraki partta. Yeşil olması demek ki küçük A'ya küçük A. Ama kahverengi gözlü olmak demek ne demek? Kahverengi gözlü olmak büyük A büyük A olabileceği gibi büyük A küçük A da olabilir. Ama dış görünüş kahverengi diye fenotipi kahverengidir diyeceğiz. Geçtik. Baskın gen büyük harfle gösteriliyor. Dominant teyzeden aklına gelsin demiştim. Çocuklar duymasından. Baskın gen dediğimiz zaman ikisi birleştiği anda kendi özelliğini gösteren gendir. Büyük A ile gösterilir. Yani büyük A'nın yanına büyük A da gelse, büyük A'nın yanına küçük A da gelse dışarıdan fenotip olarak büyük A görünür. Geçtim. Çekinik genin bilimsel adı resesif. Yani küçük harfle gösterecek. Hocam sizin gözünüz işte yeşil. Doğrudur. O zaman demek ki benim babamdan küçük A, annemden küçük A gelmiş. Küçük A, küçük A. Yanlışlıkla yanında büyük A olsaydı çünkü büyük A görünürdüm. Çaprazlamanın temellerini <laughs> ufak ufak atıyorum bu arada. Dolayısıyla küçük A görünmem benim neyden kaynaklıymış? Resesif genlerin bir araya gelmesiyle. Saf döl. Saf döl demek anne ile babadan aynı karakterlerin gelmesi. Babamdan büyük A geldiyse annemden de büyük A. Ya da babamdan küçük A geldiyse annemden de küçük A geldiyse biz buna saf yani homozigot döl deniyor diyoruz. Son olarak da heterozigottan bahsedeceğiz. Anne ve babadan farklı karakterlerin gelmesi. Anneden büyük A gelirken babadan küçük A ya da anneden küçük A gelirken babadan büyük A gelmesi gibi özellikler bize melez özelliğini yani heterozigot özelliğini gösterir.
Öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki part 1000, 100, bilmem ne. <laughs> Ne diyorsan de acayip eğlenceli geçecek. Kendine iyi bak. Bay bay.